Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi geldik Durukan Şekerleme'nin taslak izahnamesine. Durukan Şekerleme eski bir şirket arkadaşlar. 1976 yılında toptancılık yapıyor ama 1987 yılında asıl kuruluyor ve 1993 yılında da ilk şekerleme üretimine başlayan şirket 1996 yılında da ilk yurt dışına ihracatını gerçekleştiriyor. Şimdi sizlere taslak izahname ile alakalı önemli gördüğüm yerlerin altını çizdim. Ve burada SPK onaylı izahname, yani SPK bülteni ile aslında taslak izahname arasında da bir fark var. Özellikle lotların miktarı ile alakalı önemli bir değişiklik olmuş. Onu da kıyaslamak için göstereceğim sizlere. Şimdi önce şirketin 2023 yılının ilk çeyreğine kadar elimizde bir gelir tablosu var. Hasılata baktığımızda 72 milyon 2020 yılında, 123 milyon 2021 yılında, 2023 yılında ise şöyle baktığımızda 2023 yılının ilk çeyreği var elimizde. Ama 2023 yılının ilk çeyreğinde de 108 milyonluk bir hasılat var. Yine güzel bir hasılat. Yani hasılat yıldan yıla çok iyi bir şekilde artış göstermiş. Gelelim faaliyet karına. Faaliyet karına baktığımızda 10 milyondan 24 milyona, 2021 yılında 24'e, 2022 yılında ise 72 milyona yükselen bir faaliyet karı söz konusu. İlk çeyrek itibariyle de 5.4 milyondan 9.8 milyona yükselmiş. Bu da iyi bir yükseliş. Yine gelelim en önemli konuya, net dönem kar olayına. 2020 yılında 2.9 milyon net dönem karından 2021 yılında 4.8 milyona yükselmiş. 2022 yılında ise 48 milyona yükselmiş. Tabii ki de pandemiden sonra böyle kar patlamaları oldu. 2022 yılının ilk çeyreğinde 687 bin TL'lik bir net kar varken 2023 yılının ilk çeyreğinde ise 3.9 milyon liralık bir net kar elde etmiş şirket. Halka arz gelirinin kullanım yerlerine bakacak olursak şirket halka arzdan elde edeceği gelirin %40 ila 45'ini yurt içi üretim kapasitesinin artırılması için ilave makine alınması, çatı güneş enerji yatırımları, ilave fabrika inşaatının yapılması, %35 ila 40'ı işletme sermayesi ihtiyaçlarının karşılanması, %15 ila 25'i ise finansal borçların ödenmesinde kullanılacakmış.
Şirketin operasyonel karlılığına baktığımızda net kar marjı olarak bakın 2020 ve 21 yılında %4 civarında ortalamayla çalışıyor şirket net kar marjında, ama 2022 yılında %11.9'a, 2023 yılında ise %12.1'e yükselen bir net kar marjı var. Bayağı da yükselmiş. Acaba burada kar marjı yüksek olan bir ürün mü çıkartıldı? Onu da SPK onaylı izahnamede görebiliriz ancak. Şirketin toplam borçlarına baktığımızda şöyle 2023 yılının ilk çeyreğine baktığımızda hemen net finansal borcu 138 milyon 800 bin liralık bir şirketin net finansal borcu söz konusu. Peki şirketin döviz borcuna baktığımızda döviz cinsi varlıkları 16 milyon, döviz cinsi borçları 84 milyon, eksi 68 milyonluk bir borcu, yani 68 milyonluk bir döviz borcu var. 68 milyon dolar değil, 68 milyon TL bu. Taslak izahnamede şirketin yatırımlarıyla alakalı şöyle denmiş. 2022 yılın yatırım fizibilitesi tamamlanıp yatırım kararı alınan çok yenilikçi bir ürün olan sıvı şekerleme ürün hatları üretilmiş ve 2023 yılında kurulumu tamamlanıp üretime geçilmiştir. Bu hattın kapasitesi yılda 2000 tondur ve kapasiteyi iki katına çıkaracak altyapı ve alan ayrılarak hat kurulmuştur. Bu sebeple 2024 yılında bu kapasiteyi iki katına çıkartacak yatırım yapılması planlanmakta olup kapasite 4000 ton yıla çıkabilecektir denmiş. Şirketin üretmeyi planlamış olduğu ürünlerin içerisinde şöyle bir bilgi var. Şekersiz ürün kategorisinde dünyada ilk üretilecek olan şekersiz sakız dolgulu şekersiz lollipop üretim hattının kurulması. Burada da denmiş ki bu ürün çok önemli ve şekersiz lollipop ürünü içerisinde şekersiz sakız dolgusu eklemeyi başarmıştır. Bu ürün halihazırda ABD başta olmak üzere büyük pazarlarda lanse edilmektedir denmiş. Şirketin ürün sattığı firmalara baktığımızda BİM AŞ, Dirk Rossmann Mağazacılık, Hakmar, Migros, Teddy Discount, Yeni Mağazacılık, Yeni Mağazacılık, Yeni Gimat mağazacılık olarak düşünebilirsiniz. Evet, oldukça da bilindik, tanındık zincir marketlere ürün satıyor. Gelelim şimdi ihracat tarafında. Şirket ABD tarafında birçok firmaya ürün veriyor. Tabi burada bildiğimiz Dollar General, Walmart, 7-Eleven, işte İngiltere tarafında Poundland, Almanya, Sırbistan, Polonya, Rusya, Rusya'da X5, Makedonya, Bosna Hersek, Kosova, Karadağ, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelere ürün ihraç etmektedir arkadaşlar. Şirketin personel sayısına baktığımızda 2023 yılının ilk çeyreğinde 215 tanesi mavi yaka, 59 tane beyaz yaka olmak üzere 274 personeli bulunmakta. Fiyat istikrarı planlanmış arkadaşlar. Fiyat istikrarı söz konusu burada. Şimdi gelelim satılacak lot miktarına. Bakın SPK taslak izahnamede 12 milyon 500 bin nominal değerli kısmı sermaye arttırımı, 2,5 milyon TL değerli kısmı ortak satışı olmak üzere toplamda 15 milyon lotluk bir hisse satışı planlanmış taslak izahnamede. Şirketin halka açıklık oranı da %31,58 olacakmış. Şimdi bültende ne diyor SPK bülten? SPK bültende 15 milyon lot, bültende 32,5 milyon lot. Bedelli sermaye 10 milyonda mevcut pay satışı olmak üzere 42 milyon 500 bin lota çıkartılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani taslak izahname ile SPK onaylı izahnamede değişiklik, en dikkat çeken değişiklik bu. Gerçekten benim de dikkatimi çekti. Çok da farklı yani bir yerde siz 15 milyonluk bir lot satmayı planlıyorsunuz. SPK onaylı izahname geliyor. Burada 42 milyon 500 bin lot satmayı planlıyorsunuz. Gerçekten hani yani olumsuz bir yorum da yapmak istemiyorum ama bunun mutlaka bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Çok dikkatimi çekti. Evet, taslak izahnameyi sizlere yorumladık. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.